Her şeyi biliyorum. Efkar'ın Ömer'in babası olduğunu, Hasan Atmaca'nın Efkar ismiyle mahalleye gizlice girip orada yaşadığını biliyorum. Hasan Atmaca'nın Hardley ile olan husumetini ve senin Hasan Atmaca'ya yardım ettiğini de biliyorum. Şu anda aklınızdan geçen bütün soruları da biliyorum.
Eyvallah başkanım. Merak içindeyiz tabii biz de.
O depoya bir saldırı olacağını biliyorduk. Senin tuzağa düştüğünü anlayınca seni oradan kurtardık.
Başkanım haddimi aşmak istemem ama bize niye söylemediniz? Hepimiz perişan olduk.
Çünkü Ömer ve Sacide Hanım'ın hayatı tehlikedeydi. Onları korumak için Hardey'in bu olaydan emin olması gerekiyordu. Bakın, Hardey bu ülkenin en azılı düşmanlarından bir tanesi. Siz ne yaptınız? Adamı ortadan kaldırmaya çalıştınız. Biliyorum, biliyorum. Aileni korumak için yaptın ama Hardey'le bu şekilde mücadele edemezsin. Yani beline silah takıp adam öldürmekle bu iş olmaz.
Bir yanlış yaptıysak bedelini ödemeye hazırız başkanım.
Evet, yanlış yaptınız. Ben Hardey'i öldürmeyi bilmiyor muyum? Hardey'i öldürünce her şey sona mı erecek zannediyorsunuz? Hardey gidecek, ismi değişecek, onun yerine başka bir isimde başka biri gelecek. Ve bedel konusuna gelince, burası bir hukuk devleti. Yaptığınız yanlışın elbet bir bedeli olacak ama şu an konumuz bu değil. Hasan Atmaca, bundan sonra sen ölü bir adamsın. Yaşadığını kimse bilmeyecek. Ne karın, ne Ömer, ne de bir başkası. Bu konu aramızda sır olarak kalacak. Anladın mı? Bundan sonra ikiniz de benim emrimde çalışacaksınız. Benim kurallarım geçerli. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Başkanım ne yapacağız peki? Bizden tam olarak ne istiyorsunuz?
Onu görevi kabul edince öğrenirsin. Bak Korkut, bu işin dönüşü yok. İyice düşünün ve öyle karar verin.
Yıllar önce bu vatana hizmet etme şansımı kaybettim. Şimdi karşıma böyle bir fırsat çıkmış. Bu yola can feda başkanım.
Peki başkanım, yani ne zamana kadar sürecek, ne zaman bitireceğiz? Evladıma ve karıma kavuşabilecek miyim?
Hardley'i bitirdiğimiz zaman, bu iş bittiği zaman Ömer'i ve karını görebileceksin. Ama ömrün vefa eder, o günleri görebilirsen. Bak, Ömer'e gerçekleri anlatmadan bu dünyadan göçüp gitmek de var. Efendim Uzay. Nasıl böyle bir şey olabilir? Tamam, gelince konuşuruz. Şimdi gidin. Teklifimi iyice düşünün, taşının. Ve kararınızı verdikten sonra beni arayın. Tamam mı?